Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü videoda Teodise'yi, diğer bir ismiyle kötülük problemi konuşacağız. Aslında bu kötülük problemi yeni gündeme oturmuş bir şey değil. Epikür'den tutun ta İmam-ı Gazali'lere kadar o zamandan beri tartışılan, üzerinde bolca konuşulan ve şu an günümüzde bile üzerinde en çok belki konuşulan meselelerden bir tanesidir. Bu kötülük problemi özetlemek gerekirse şu şekilde deniliyor. Deniliyor ki eğer dünyada, kainatta kötülükler varsa bu bir yaratıcının olmadığını gösteriyor. Çünkü bir yaratıcı olsa kesinlikle müdahale ederdi ve bu zulme, bu ızdıraba kesinlikle seyirci kalmazdı diyorlar. Mesela Filistin'de şu an çocuklar öldürülüyor, masum insanlar katlediliyor, masum kadınlar öldürülüyor. Bu bir kötülüktür meydanda. Bir yaratıcı varsa kesinlikle buna müdahale ederdi ve bu kötülüğün olmasına asla izin vermezdi. Veya şu an sokaklarda hayvanlar aynı şekilde ızdırap çekiyorlar. Bazı hayvanlar mesela diri diri, diyelim ki birisi kendi arazisini yakıyor. Bu arazisini yaktığından dolayı o hayvan diri diri yakılıyor ve acı ızdırap çekiyor. Eğer bir yaratıcı varsa kesinlikle buna müdahale ederdi. Asla buna müsaade etmezdi diyorlar. Bu yüzden biz de bu konuyu seçtik. Bunun üzerinde duracağız Allah'ın izniyle. Aslında kainata baktığımız zaman kötülüğü iki grupta inceleyebiliriz. Yani bizim açımızdan iki gruba alabiliriz. Birincisi maksatlı olan kötülükler. Yani baktığımız zaman ha bunun neticesi, bu kötülüğün neticesi buydu. Bunun demek ki hikmeti buymuş diye idrak edebileceğimiz, anlayabileceğimiz kötülükler var. Bir de maksatsız olan kötülükler diyebileceğimiz, yani zahiren baktığımız zaman bunun acaba neticesi ne olabilir, hikmeti ne olabilir diye bizim aklımızın idrak edemediği kötülükler var. Bu maksatlı olan kötülüklere örnek vermek gerekirse, mesela diyelim ki bir annenin çocuğuna aşı yaptırması, bu maksatlı olan bir kötülüktür. Çünkü aşı esnasında zahiren baktığımız zaman aşı esnasında o çocuk acı çekiyor, ızdırap çekiyor. Bir kötülük var ortada. Ama bunun neticesi, hikmeti nedir? O çocuğun daha sağlıklı bir şekilde büyümesi, daha sağlıklı bir şekilde gelişmesinden dolayı bu yapılıyor. Biz de bunu anlıyoruz. Bu yüzden biz buna maksatlı kötülük diyoruz. Veya diyelim ki bir şahsın ameliyat olması, o ameliyat esnasında da belli başlı vücudunun belli başlı yerleri kesiliyor. Zahiren baktığımız zaman bir kötülük var meydanda ama hakikatine baktığımız zaman bu da maksatlı kötülük kısmına giriyor. Çünkü netice itibariyle bu kişinin daha sağlıklı bir şekilde yaşam sürmesine vesile olduğundan dolayı buna biz hikmetli veya maksatlı kötülük diyebiliriz. Veya diyelim ki birisinin parmağı kangren olsun. Bu parmağı kangren olan birisinin parmağını kesmek onun için daha iyidir. Bu da maksatlı olan kötülüğe giriyor. Çünkü eğer parmağı kesilmese bu sefer eli kesilmesi lazım. Eli kesilmese bu sefer kolunun kesilmesi lazım. Bu şekilde bedenin bütün vücudu kapsıyor ve ona zarar veren bir durumdur. Bunların hepsi maksatlı olan kötülükler kısmına giriyor. Bir de maksatsız olan kötülükler var. Yani bizim zahiren baktığımız zaman idrak edemeyeceğimiz kötülükler var dediğimiz gibi. Mesela diyelim ki sokakta bir köpeğin acı çeke çeke veya donarak ölmesi mesela. Veya Bir yangında serçe kuşunun ölmesi, acı çeke çeke, ızdırap çeke çeke ölmesi, bu nasıl bir hikmet? Burada nasıl bir hikmet olabilir? Nasıl bir neticeye varılmak isteniyor olabilir diye bizim anlam veremediğimiz maksatsız kötülükler var. Öncelikle bu kötülükler ister maksatlı kötülükler olsun, isterse maksatsız kötülükler olsun, bu kainatta, dünyada kötülüğün olması Allah'ın yokluğuna delil olamaz. Çünkü birincisi insanların iyiye ve kötüye bakışı ile Allah'ın iyiye ve kötüye bakışı farklıdır. Mesela diyelim ki bir insanın ateşte yanarak ızdırap çekmesi, acı çekmesi bu bir insan açısından kötü bir şey. Ama cehennemde Allah'ın kafirleri cezalandırması bu tamamıyla Allah'ın adaletidir ve bu kötü değildir. Bu yüzden yani insanın kötülüğe bakışı ile Allah'ın kötülüğe bakışı, yaratıcının kötüye bakışı farklı olduğundan dolayı bu kötülük problemi bir yaratıcının olmadığına delil olamaz. İkinci sebep ise İslam inancına göre kıyamet gününde boynuzsuz olan koçun hesabı boynuzlu olan koçtan sorulacaktır. Yani dünyada yapılan bütün kötülüklerin hesabı ahirette karşılığı bir misli verilecektir. Bu sebepten dolayı da kötülük problemi kainatta, dünyada olan bütün kötülük problemleri bir yaratıcının olmadığına delil asla olamaz. Biz kötülükleri iki gruba ayırmıştık. Birisi maksatlı olan kötülükler, diğeri maksatsız olan kötülükler. Aslında maksatlı olan kötülüklere pek bir itiraz yok. Çünkü netice belli, gaye belli. Bu sebepten dolayı çoğu kişi bunun üzerinde tartışmıyor. Ama maksatsız olan, yani bizim açımızdan maksatsız olan kötülüklere baktığımız zaman, mesela diyelim ki örnek vermiştik, diyelim ki bir serçe kuşunun yanarak ölmesi veya bir köpeğin donarak ölmesi, acı çeke çeke, ızdırap çeke çeke ölmeleri nasıl bir neticesi olabilir diye soruluyor. Aslında bizim bunların neticesini bilmiyor oluşumuz bunun bir neticesinin olmadığını göstermez. Mesela diyelim ki bir küçük çocuğu düşünelim. O çocuk ateşe doğru yürüsün, koşsun böyle. Annesi arkasından bağırarak, çağırarak mesela, haykırarak seslenmesi, o çocuk aslında o seslenmeye, o bağırışa belki anlam veremez ama onun anlam vermemesi o bağırışın bir hikmetinin olmadığını göstermez. Veya diyelim ki Hazreti Yusuf'u düşünelim. Şu an mesela 5 yaşında veya 6 yaşında bir çocuksun. Bir kuyuya seni bırakıyorlar. O esnada bir anlam veremezsin. Ya Rabbi ben niye şu an bu kuyudayım diyebilirsin. Ama senin o an o şeyin hikmetini anlamıyor oluşun, idrak edemiyor oluşun bu şeyin hikmetinin, mahiyetinin olmadığını göstermez. Eğer Allah bu imtihan dünyasında kendi cüz'i iradesiyle kötülük yapmak isteyen bir tanesine müdahale etse bu çok abes bir durum olur. Mesela diyelim ki kendi cüz'i ihtiyarı ile Gazze gibi bir yere, çocukların olduğu bir mekana bomba atmak isteyen bir tanesine müdahale etmek istese, bu hem bir yandan imtihana tabi tutulup hem de bir yandan bu kötülüğe müdahale etmesi çok abes bir durum olurdu. Mesela diyelim ki bir hocanın kendi öğrencileri sınava tabi tutması, Ondan sonra öğrencisi yanlış şıkkı işaretlemek istediği zaman o şıkkın doğrusunu göstermesi gibi çok abes bir durum olur. Bir yandan imtihana tabi tutulması, bir yandan da doğru şıkkı göstermesi o sınavın emniyetinin olmaması, o sınavın hiçbir anlamının olmadığını gösteriyor. Eğer biz dünyada, kainatta kötülük gibi bir kavram olmasaydı, yani her şey iyi olsaydı, o zaman bizim imtihan gibi bir kavramdan söz etmemiz de imkansız olurdu. Çünkü biz acılarla, ızdıraplarla, bazı imtihanlarla aslında insanın derecesi, makamı, mertebesi değişiyor. Veya diyelim ki bütün insanlar iyiliğe programlasaydı, o zaman bizim cüzi iradeden de bahsetmemiz mümkün olmazdı. Çünkü düşünsenize mesela diyelim ki bir insan iyilik yapmak istediği zaman iyiliği yapamıyor, kötülük yapmak istediği zaman kötülüğü yapamıyor. Bu aslında cüzi iradenin ortadan kalkması demek. Cüzi iradenin varlığı ta Hazreti Adem'e verilmiş bir şeydir. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an'da buyuruyor ki biz Adem'e o ağaca yaklaşmamasını söyledik ama Hazreti Adem cüzi iradesini kullanarak o ağaçtan faydalanmaya çalıştı. Burada bile, bu olayda bile insana verilmiş bir cüzi iradenin olduğunu gösteriyor. Ve bu cüzi iradeyle insan cenneti veya cehennemi hak edecek seviyeye geliyor. Diğer bir yandan insanın kendi vazifesini, kendi görevini Allah'a isnat etmesi, Allah'a bırakması da çok saçma bir durum. Mesela diyelim ki bir yerde bir zulüm var, bir yerde zalimler mazlumlara zulmediyorlar. Böyle bir durumda senin gerektiği yerde asker göndermen, gerektiği yerde barış görüşmeleri yapman, gerektiği yerde boykot yapman gerekirken sen bu işini, bu görevini Allah'a bırakıyorsun. Bu da çok saçma, çok abes bir durum. Veya diyelim ki bir adam kendi cüz'i iradesiyle kendi tarlasını yakıyor ve o tarlayı yakma esnasında bir tane hayvan acı çeke çeke, ızdırap çeke çeke ölüyor. Sen şu şekilde bekliyorsun. Allah, bir yaratıcı olan Allah bu adamın cüz'i iradesine müdahale etsin ve o adamın o ateşi yakmamasını sağlasın. Böyle bir beklentim var. Bu da dediğimiz gibi hem imtihan dünya, hem imtihanın ortadan kalkması, hem cennet ve cehennemin anlamsız olması manasına geliyor. Teodise veya kötülük problemi dediğimiz konu üzerinde benim diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.